Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Harith oynayacağım. Orman kalmadı. Feni'yi aldılar. Ben de mecbur orta koridora geçtim.
Tempt you to the ends of the earth.
Kimler var karşıda, tanıyor muyuz? Tanımıyoruz. Ama Lunox'u doğru oynayan bir turşu görüyorum karşımda. Dikkatli olmakta fayda var.
Wow, I'm touched by your focus.
Tüm son vuruşları kaçıracağım şimdi. Güzel. Oyna.
All that is evil should be sealed away.
Hala oynayabiliriz. Beni kesemez ama. Çoğu da geldi de. Aha sattı. Aferin oğlum. Aferin oğlum, hep böyle sat. Aslanım benim. Kurtarmaya çalışmıştım sadece. Elimden gelen buydu. Neyse ki ölmeyeceğim.
Thank you, my lowly opponent.
Ama hiç hoş bir başlangıç olmadı arkadaşlar. Aegis'im gitti. İki tane kill verdik. Feni ile erken oyun takasını nasıl kaybediyoruz ya?
Your demeanor disappoints me.
<laughs> Minyon falan da kaçırdım. Eyvah eyvah. Freya'nın nick'e bak. Çöpseniz feed'im. Bir de gülücük koymuş. <laughs> Oh, yukarıdaki de öldü. Ya abi bu nasıl oyun oldu böyle? Öyle olur mu?
The outside world is quite intriguing.
Alakasız herkes birbirine ölüyor. Kule altına çekmek için arkada bekliyor. Turşuya bak.
<laughs> You can't catch me.
Yine öldü. O da ölmeyeceğini biliyor. Artist artist oynuyor. Ben bu çok zorlanacağım bu oyun. Çok belli.
My lowly
Tellal'la başlayacağım bu arada. Tellal'la başlayacağım da şunun son vuruşunu almak için şunu, hayır, hepsi gitti yine. Yine hepsi gitti. Of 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 of.
Wow, I'm touched by your focus.
Arkadaşlar beni bitirdiniz. Beni bitirdiniz. İrtel. Sendeyiz artık bro. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Altınıma bak. En dipteyim.
Your demeanor disappoints me.
Yer mi Anadolu çocuğu sence? Eyvah eyvah. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Feni ne yapıyorsun oğlum? sıfır üç ne?
<laughs> You can't evildoer, prepare for your judgment.
Ah, o da onda kaldı. <laughs> Ağlayayım mı ben, ne yapayım şimdi? Ben ağlayan mı? Ben ağlamayam da kim ağlasın?
The ends of the earth.
Oraya oynayabilir miyiz acaba? Çok artistler ha bu arada. Yalnız peşleri var mı acaba? Oyna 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 oyna. Ne olur kill. Kill istiyorum. Allah.
Evildoer,
Oğlum sakin lan. Öldün değil mi? Ama, ama sen de öleceksin şimdi. Moru var mı acaba? Moru yoksa öldü. Süper, tamam. Muhteşem bir takas oldu bu arada. Hayata döndük. Gerçekten hayata döndük. Süper. Çok güzel, tamam.
All that is new sealed away.
Ben ne istiyorum şu anda? Ben cennet tüyü istiyorum. Kristal beklesin. Ona da saldırabilirdik bu arada.
Wow, the outside world.
Çok kötü başladık ya. Tamam, benim erken oyunda size bir katkı verme şansım zaten yoktu ama yine de böyle başlamamalıydık yani. Kaç olsun. Aa, yakmasına mı öldüm? Yakma girmiş, yakmasına öldüm. Ya çime girdi. Çime girince şeye fokus atamadım Franco'ya. bire iki takas oldu yine. Bu arada aşağıdaki de sola kill yemiş. Değil mi? İrtel nerede ölmüş?
Thank me, my lowly opponent.
Nerede öldün lan sen? Mesela anlamıyorum. Clint o koridoru ittirip neden base atmış? Neden kuleyi açmıyorlar? Vallahi çok garip geliyor şöyle hareketler bana. Keşke misilleme girseydim. Harbiden pişman oldum. Gireyim mi girmeyeyim mi diye arada kaldım kaç yerde. Sonra girmemeye karar verdim. Bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Sağda, sağda, sağda. Çimde, çimde, çimde. Vur, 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 vur. Vurma, vurma, vurma. Tekrar dön bak. Lunox'un sarısı da yok. Şeyden çıktım ya. Adam öl be artık. Öl be adam. Of. Abi erken oyunu bu derece kaybetmemeliydik. Bu kadar ezik değildi pikimiz bizim ya. Allah aşkına Fanny ile daha ilk fight'ı kaybettin. Nasıl toparlayacaksın ondan sonra? Gitsen ne olacak ki oraya? Az daha beni çekiyorlardı bu arada. Gitsen ne olacak?
Relax, I'm judged by your focus.
Freya'ya bak, hayvan gibi.
Benim olayım öne geçip birilerini kesmek ya.
Wow, intriguing.
Teşekkürler. Sağ olun. Ya insafa gelip çalmayacağım falan mı sandınız? <laughs> Komik. Çok komik.
You can't catch me.
Güzel, bari aşağıdan bir kule açsınlar. Var ya şuradan bir kule açsam, aşağıdan da bir kule açılmış olsa oyunun seyri değişir.
Me. Team destroyed a turret. All that is evil should be sealed away.
Yardım! Yardım lazım. Kaç paranoid. Paranoid.
I'll hunt you to the ends of the earth.
Şimdi konsantre altında hala çok uçuk bir fark yok da. Yani bu tarz fight'la ve Fanny'nin buff'ını alamadığı oyunla kazanamayız. Mümkün değil yani. Şu an cümbür cemaat yukarı geliyorlar.
Wow, I'm touched by your focus.
Ya kaplumbağalar ya şuradalar.
The enemy has slain the
Evet, biri kaplu. O zaman burayı zorlayalım ha.
Your points me.
Zorlasana burayı. Ha, telefon kasmaya başladı. Allah kahretmesin ya. Yapma bunu bana. Bunu bana şu anda yapmamalıydın.
Evildoers, prepare for your judgment.
Lan telefon. Telefonun şarjda olduğunu unutmuşum. O yüzden kasıyordu. Normalde videoyu kapattım. Sonradan baktım lan telefon şarjda, o yüzden kasıyor. Hemen tekrar geri geldim.
All that is evil should be sealed away.
Ama bir süre yine kasmaya devam edecek yüksek yüzde doksan ihtimalle. Oğlum bunlar bizi her türlü yerler lan.
Evildoers, prepare for your judgment.
Her türlü yerler. Böyle bir oyun başlangıcı yok. Yok, yok, yok. Yok.
We're behind in gold. Our turret is under attack.
Biz hala fightlayacağız mı gerçekten? Red'ini alacaklar bu arada.
Evildoers, prepare for your judgment.
Senin Freya'na şimdi başlayacağım ya. Yemin ediyorum. Neyse kesemezler. Güzel.
Bir düzelmeye başlasa bazı şeyler kazanacağız oyunu. Şimdi benim bu oyunda bir tane sadece tank itemi yapma hakkım var. Parlak zırh, kahin ya da gir orada. Gir orada. Ya da antik zırh. Hangisi?
Evildoer, prepare for your judgment!
Oo.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Alırım ben. Hı hı. Aldık. Ormancı alsa hiçbir şey demeyecektim de. Büyücü de kaldıysa yapacak bir şey yok.
<laughs> You can't catch me.
Çektim mi? Ultisi yok ki.
I'll hunt you to the ends of the earth. Evildoer, prepare for your judgment!
Hasar vuruyorum ama
Thank me, my lowly opponent.
devamlayacak adam yok. Savunur muyuz acaba?
Wow, I'm judged by your focus.
Çocuk şu çimden çık da artık seni bir göreyim be. Hı? Güzel. Kazandık lan fight'ı. Çok iyi. Devam edelim bence. Sadece Gus gelir. Hadi on iki, on iki, on iki çabuk çabuk. Gelseydin buraya, niye gelmedin? Oyun yapmaya çalışacak.
You can evildoer, prepare for your judgment!
Güzel. Hemen kaçmam lazım. Bence kahin yapayım. Bekleme sürem şu anda ne? otuz. Bununla beraber fullenmiş olur.
Your demeanor disappoints me.
kırk olur. Aslında çok önemli değil ama ultinin de çabuk dönmesi önemli aslında. Niye önemli olmasın? Bir fight'ta bazen iki defa bile dönebilir yani. Fight uzarsa. Çok kötü başladık oyuna ya. Ve elimde olmayan şeylerden dolayı kötü başladık. Ben bir şey yapamadım ki. Yapamazdım da zaten yani. Benlik bir şey yoktu orada. E sonra yamulduk.
Thank me, my lowly opponent. Evildoer, prepare for your judgment!
Güzel.
Tekrar bir lord alamaz mıyız yahu? Uzaklaş. Şu an tekler. Aslında parlak zırh çıksam çok aşırı bir savunma kazanmış olurum şeye karşı. Yani Gus bir şey yapamaz artık yani. Uf, vurduğu hasara bak çocuğun. İnanılmaz vuruyor.
Wow, the outside world is quite
Hata yapıyor olabilirim bu arada ama. Gerçi tankları yok. Gizlen basıp gelecek kimseleri yok. Gus diyecektim. Tam Gus diyecektim. Karşıma çıktı. Aegis'im yok. Ölürüm. Baksana hemen pusuya gelmiş turşular. Wow. Gus nerede? Gus da burada. Tamam, sattılar. Güzel. Güzel. <laughs> Sen şimdi kaçacağını mı sanıyorsun?
All that evildoer, prepare for your
Girmiyor muyuz orada? Hadi ormancıları yok.
Wow, I'm touched by your focus.
Gel buraya, ormancıları yok. Vur şunu. Çaldırmazsın herhalde, sanmıyorum.
Evildoer, prepare for your judgment!
Teşekkür ederim Aegis. Güzel. Ölmeyin ne olur, ölmeyin. Ölmeyin. Kazanacaktık oyunu. Kazanacaktık. Kazanacaktık. Aslında şş, Aa, bunu satamam. Bu hasarımı çok arttırır ya. Konsantreyi satsam, onda da can var. Cennet tüyünü satıp yerine bir tane kan kanatları koysam hem can hem kalkan falan bayağı daha tanklaşmış olurum. Yapsam mı böyle bir şey? Yapma, öldün mü?
Your demeanor disappoints me. Evildoer, prepare for your judgment!
<gasps> Çekecek ve öleceğim ya. Ha, fiske atma ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Güzel. Yalnız Lord yalan mı oldu? Canı var, var mı daha çok fazla? Var. Ama gitti bile. Oğlum ne yapıyorsun? Ha kesti la bu arada. Helal lan. Helal lan turşu. Gel buraya, destekle beni. Yemez oğlum. Yemez oğlum.
Oh, hunt you to the
Allah aşkına bir oynasana. Çok vurdu. <laughs> Çok vurdu. Of. Çok vurdu. Beklemiyordum bu kadar hasar. Bizim Iritel. La sen orada nasıl öldün? Franco mu çekti seni garibim? Ha? Eyvah. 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 Onu kes bari. Eyvah. Geri dön. Geri dön. Araba olup oraya çarpman lazım. Başka çaresi yok kazanmamızın. Eyvah. Minyona çarpsaydın keşke bekleyip. Eyvah. Yemezler oğlum. Aha. Hı-hı. Çok tehlikeli. Ölmemem lazım. Aha sattı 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 sattı. Süpersin çocuk. Aferin. <gasps> Oğlum çocuk şeyi kesmiş ya. Güzel. Güzel güzel. Devam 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 devam. Devam. Nerede şu? Nasıl olsa belalar öldü. Devam. Lord var. Sakın satma. Sakın satma. Allah aşkına Gus gel bir daha bir kes. Ne oluyor? Ya ne oluyor? Geri zekalı ne oluyor? Düzel. Aptal ya bak böyle kritik yerlerde gidiyor ya, çıldırtıyor beni ya. Franco garibim şimdi çalacağını falan sanıyordu. Oğlum gözüküyor lan. Bir de çalıyormuş. <laughs> Nereye atıyorsun lan? <gasps> Çaldı. Vallahi çaldı. Ha çalamadı, süper. Vallahi vuramıyorum, kafayı yiyeceğim. Bak bak nasıl. Bak altmış dört ping kötü değil ama on bir altmış dört arası oynuyorsa sakat demektir. O yüzden şu an rezalet bir ping vardı az önce. Bitti mi oyun? Bu arada var iğrenç bir maç izlediniz ha. Gerçekten. <laughs> İğrençti yani. Bu arada fiziksel hasarlar yok. Gus ve Lunox var. Şu anki itemlerim bu şekilde durabilir. Zararı yok. Süper sarısını da aldı. Saldır, sakın çıkma. Ama öldün.
Öldün. Öldün. <gasps> Ulti diyecek şimdi. Tamam vur benze bitsin ya. Süper, tamam kazandık ya. Kafi. Erken oyunu rezalet başladılar. Benlik, benlik hiçbir hata yok. Yapacağım bir şey yok. Orada ölmeyeceksin. Feni'yi alıyorsan, erken oyun takasına giriyorsan ölmeyeceksin. Yapacak bir şey yok. Sonra bizim de canımızı okudu adamlar. Birkaç yerde sattım. Bir iki yerde internetim falan kesildi. O kastı mastı. Oha lan üç sıfırla bronz almış. Vay be. Helal lan sana. Oo, iyi hasar vurmuşum yalnız ha. Vallahi yüz kırk bin iyi hasar, yüzde otuz sekiz. Ben iyi oynamışım o zaman. Güzel güzel. Neyse. Arkadaşlar Feni'ye şu Ayaz itemini çıkmayın. Gereksiz. Gerçekten çok gereksiz. Boş verin. Yani eğer Freya'nın kalkanı için çıkıyorsan git Atlantis kargısı çık. Daha etkili olur. Neyse benden bugünlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.